Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Brave tarayıcıyı Uphold'a bağlayamıyoruz. Yani Brave kazandığımız batlar Uphold hesabına bağlamaya çalıştığımızda bölgenize desteklenmiyor tarzında bir bildirim almış bazı arkadaşlar. Burada kullanılabilecek bir yöntem, kendinize buradan publishers.basicattentiontoken.org sitesine girip buradan hesap oluşturmanız gerekiyor. Yani bunun geçerli olup olmadığını bilmiyorum. Ben böyle kullanmaya devam ettiğimden dolayı bu şekilde geçiyor hesabım bat tokenlar. Buradan incele dediğimizde bakın burada en son Haziran Temmuz aylarında geçmişti 0.95. Önce de geçti. Yani benim hesabım da bağlı değil. Benim hesabımın bağlı olmama sebebi birkaç bilgisayar değiştirdiğimden dolayı belli bir limit varmış. Bağlanmıyormuş. Sonra bağlayamadım. Ben şu şekilde oluşturuyorum. Buraya sosyal medyada kullandığım hesaplarımı bağladım. Bana ödül geldiğinde şu şekilde. Burada örneğin bu benim YouTube kanalım. Buradan onaylı oluşturucu diyor. Buradan kendime bahşiş gönderiyorum. Gönderdiğim bahşiş direkt buraya geçiyor. Her ayda burada düzenli olarak Uphold hesabıma geçiyor. Bakın burada Uphold'a bağladığımızı görüyoruz. Bakın bunu 2022'de bağlamışım. Yani burada bağlamadan da geçirilebilir. Burada %100 emin değilim. Ben önceden bağladığım için geçiriliyor. Yani burada Uphold'da nasıl bir sıkıntı olduğundan da emin değilim. Yani bu bazı arkadaşlarımız yazdı. Bölgenizde kullanılmıyor tarzında bir bildiri alıyorlarmış. Yani bir de bu şekilde deneyebilirsiniz. Yani buradan Add Channel deyip buradan YouTube kanalınız, Twitter hesabınızı bağlayıp kendinize kazandığınız batlara bağış yapabilirsiniz. Oradan Uphold hesabınıza geçecektir. Bu da farklı bir yöntem. O bölgede bağlanmıyor hatası ilerleyen zamanlarda düzelecektir ama düzelene kadar ya da bir kere bu yöntemi deneyebilirsiniz. Videonun başında bahsettiğim Brave, yani içerik oluşturucular, yani bağış yapabildiğiniz, size gelen bağışları da bir Uphold hesabınıza geçebiliyor ya da Gemini borsasına geçebiliyor. Burada videonun başında yaklaşık 30 tane bat vardı. Burada View Statements dediğimizde ayın 18'inde 20.66 batlık bir ödemenin yapıldığını görüyoruz. Dediğim gibi bu yöntemin kesin olarak çalıştığından emin değilim. Burada disconnect yapıyorum mesela ben burada. Burada Connect to Uphold butonuna basıp buradaki izni veriyorum. İzni verdim ve bağlandı. Burada yaptığınız, kendinize yaptığınız bağışlar, kendi hesaplarınıza yaptığınız ya da içerik oluşturuculara yaptığınız bağışlar bu publishers.basicattentiontoken.org sayfasında görünüyor. Burada Vimeo, Reddit, Twitter, YouTube gibi, web sitesi gibi kanallara ekleyip buradan başkalarının bağış yapmasını ya da kendi hesabınıza da bu Brave tarayıcıda kazandığınız tokenları bağış yapabilirsiniz ya da alarak da bağış yapabilirsiniz. Dediğim gibi burada örneğin Twitter'a girip şuradan profilime giriyorum. Bakın şurada gelsin bir. Şurada ben bunu bu Publisher Basic Attention Token sayfasına eklediğimden dolayı burada doğrulanmış şeklinde görünüyor. Bunlara bağış yapılabiliyor. Kendi hesabınıza bağlayıp yani bir tane bat gönderip sonrasında ya da göndermeden buradan uphold hesabınıza bağlamayı deneyebilirsiniz. Denedikten sonra da her ay önceki ayın yapılan toplam bağışları hesabınıza geçiyor. Önceki videoda 20 biriktiğini söylemiştim. Bunu kendi hesabıma bağış yaparak gönderdim. Sonucunda buraya geçti. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Bölgenizde desteklenmiyor sorunu da kısa süre içinde çözülecektir. Başka bir videoda görüşmek üzere.